Yeni bir Kalebodur'la mimarlığa hoş geldiniz. İranlı mimarlık ofisi White Cube Atelier tarafından tasarlanan Abra Garden House İran'da yer alıyor. Ev beyaz renkteki modern küp formuyla dikkat çekerken geniş cam panelleri de iç mekanı aydınlatmaya, ferah bir atmosfer yaratmayı başarmış. Büyük terasları ve açık plan düzeni iç ve dış mekan arasında harmonik bir geçiş sağlıyor. Ayrıca bahçeyle bütünleşen yapı doğayla iç içe bir yaşam deneyimi de sunuyor. İç mekanlardaki minimalist tasarım, sade renk paleti ve doğal malzemelerle tamamlanarak modern bir estetik ortaya çıkıyor. Amerikalı mimarlık ofisi L C L A Office tarafından tasarlanan Ocarina House Kolombiya'da yer alıyor. Ev organik form ve geniş cam panellerle dış dünyayla etkileşimini arttırmış. İç mekanlara ise doğal ışık akışını bu şekilde sağlamış. Minimalist hatlara sahip olan yapıda açık plan düzeniyle ferah ve davetkar bir atmosfer vaat ediliyor. Dış cephede kullanılan doğal malzemeler ve ahşap dokular sıcak bir estetik yaratırken evdeki teraslar ve manzaralı odalarda yaşam alanlarına büyük bir katkı sunuyor. Avustralyalı mimarlık ofisi Eliza Blair Architecture tarafından tasarlanan Clifton Hill Courtyard House, Clifton Hill'de yer alıyor. Şehir içindeki sakin bir vaha gibi tasarlanan bu yapıda avlu düzeniyle iç mekanlara doğal ışığı ve özel bir dış alan hissini en üst düzeye çıkartmayı başarmışlar. Modern çizgiler ve büyük cam paneller evi çağdaş bir estetikle öne çıkartıyor. Açık plan düzeni ve teraslar iç ve dış mekanlar arasında akıcı bir geçiş sağlıyor. Şilili mimarlık ofisi Gras Batz Arquitectos tarafından tasarlanan bu yapı Vitacura'da yer alıyor. Yapı modern ve çağdaş mimari tasarımının geleneksel unsurlarla birleştirirken dikkat çekmeyi başarıyor. Yapıda büyük cam panellerle çevrili açık plan düzeniyle iç mekanlara doğal ışık akışı sağlanmış, ferah bir atmosfer yakalanmış. Geleneksel ve modern malzemelerin ustalıkla harmanlandığı dış cephe ise evin karakterini vurguluyor. İspanyol mimarlık ofisi R M Studio tarafından tasarlanan Domingo Renovation Barcelona'da yer alıyor. Evin dış cephesindeki dokular ve detaylar mimarinin karakterini vurgulayarak çağdaş bir estetik vaat etmiş. Büyük cam paneller iç mekanlara doğal ışık akışını en üst düzeye çıkartırken açık plan düzeni ferah bir atmosfer yaratmış. Renovasyon sürecinde kullanılan malzemeler ve renk paleti modern minimalizmi vurgulayarak sade ve zarif bir görünüm elde etmeyi de başarmış.
Yine bir Kalebodur'la mimarlıkta buluşuncaya kadar mimarlıkla kalın, esen kalın.